Merhabalar arkadaşlar. Bir net bir soru videolarımıza denklem kurma ve çözme problemleriyle devam ediyoruz. ÖSYM daha önceki yıllarda buna benzer bir soru sordu arkadaşlar. Dikkatlice dinleyelim. Esila tüm filmlerin fiyatlarının birbirine eşit olduğu bir internet sitesinden 3 adet film satın almıştır. Ertesi gün internet sitesi kampanya nedeniyle bu filmlerin her birinin fiyatında 60 TL indirim uygulamış ve Fatma Esila'nın ödediği paranın iki katını internet sitesine ödeyerek Esila'dan 5 adet film fazla satın almıştır. Buna göre Esila'nın aldığı filmler için toplam kaç TL ödemiştir? Şimdi arkadaşlar Esila var. Bir de Fatma var. Şimdi arkadaşım Esila'nın ödediği film başına x lira dersem Fatma 60 TL indirimli olacağı için x eksi 60. Esila 3 tane film aldığı için ödeyeceği toplam ücret 3x. Fatma ise Esila'dan 5 adet film fazla almış. Esila 3'tü. 5 de Fatma'dan 8. O zaman Fatma 8 çarpı x eksi 60 TL öder. Peki 8 çarpı x eksi 60 TL neye eşittir biliyor musun? Esila'nın ödediği ücretin iki katına. Yani 6x'e. 6x eşittir. 8'i içeri dağıtırsak 8x eksi 480. Buradan da 2x eşittir 480. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa mantığından. X eşittir 240. Bizden 3x'i istiyordu. 3x eşittir 720. Arkadaşlar beni takip etmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım.